Başına sıçar geldi bu anaya.
Tamam, gel mezarın başıma dik dik.
Mezarının başına sıçar geldi.
Tamam bire.
Tamam tamam, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Ne bileyim.
Ya bana öten öyle diyor.
Tamam.
Çubuklu diyor Erdoğan'a yedirdim geldim de diyor artığını eve getirdim diyor.
Keşke demeseydim ya.
Yedirmedin gözlerin emek kör
Livavetine mi?
Dur emmi dur.
olsun.
Tereyi de ver çoraplı da bak.
Çocuk korkuyor. Çocuk korkuyor.
Nasıl ya bak, bana bana vurusuna bana.
Emmi bir de ne?
Kulağına bana.
Suçundan durma suçundan.
Bak.
Tanıyorlar. Bir iki diyorum öyle bırakın kulağını zarını patlatacağım diyor.
Ama bağla,
Dur hele bir pidesi
Tanıyorlar.
elleme elleme,
batsın bire.
Ha?
geri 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 elleme de.
Tanıyorlar.
Geri geri elleme de dişlerin ağzına dökeyim.
Ha.
Allah
Geri çekil.
Hı?
Emmi ne?
Dişlerin ağzına dökeyim.
Emmi.
Köpek seni. Bana vuruyor.
Bacı!
Ha?
Çocuk götür.
Salim!
Ha?
Erdoğan bana bakacak. Eve iyi bak.
Emmi. Emmi bir diye var ya eve getir oraya götürmedi.
Tamam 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 tamam.
Ya öyle diyor.
Tamam tamam hadi tamam hadi hadi hadi.
Hani şeyin altına oturma kalk bu yana.
Ha? O livavet geliyormuş yarın.
Keşke hiç.
Yarın gelince senin ananı siktireceğim Mehmet'e.
Tamam yarın geliyor geliyor. Tamam. Sen ananın amını siktir.
He. Benim anamı siktir.
Siktir ha.
Ama Köpeğini hele.
Alo, alo. Ama dur çocuk git.
İkide bir elini kaldır kaldır da bana bırakan.
Tamam emmi. Dur ama pidesi bak.
Ha? Ben senin avradın mıyım çocuğun muyum da beni dövüp yatıyorsun?
Burada ne güzel sohbet
Ha?
Aman emmi bre.
ediyor.
Ha? Ne vurup yatıyorsun ikide bir yarına getirip
Ama.
Emmi.
getirip de?
Bana.
Ha?
Senin ciğerini sikeyim,
Çekil, çek.
Ha?
senin ciğerini
Aman.
Öyle.
meydana
Ama.
Emmi.
dökerim seni, dur.
Emmi.
Ha?
Pidesi batsın.
Emmi ayıp ediyorsun biri.
Otur öyle git.
Ha?
Tamam neyse tamam.
Ha otur. Çocuk korktu çocuk. Çocuk korktu.
Ya?
Pidesi. Aman.
Ben bir de mi yedirdim demek ha?
Siktir git lan. Siktir git lan.
Öyle. O livavet yarın geliyor mu cumartesi?
Aman git. Aman sus tamam bile.
Yarın belli olur o. Yarın belli olur, dur.
Yavaş gelirsen kellemi getir ama koy.
Hadi.
Bak hele.
Tamam.
Ne pidesi de.
Neyse, neyse.
Hı? Bir de buradan götürdüm ittirmedim mi kız?
Allah. Aklının oldu. Tamam aklının olduğunu
Ha.
Ne güzel sohbet ediyorduk.
biliyor.
Bir de karıştırıyorsun şeyle karıştırıyorsun.
Minibüste teneke beklettik gittiydik. Diyor ki topalı diyor buldum diyor. Bir diye topallara yedirdin artığını bana getir.
Amanın.
Tamam, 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 tamam.
Yesin onun giden bile.
Ya bana.
O ne?
Salim! Erdoğan bana bakacak.